Vazifenizi nasıl yaptınız Kırca? Aslıhan Hatun'un canı size emanetti. Zehri veren sizin gözünüzün önünde yaptı hainliğini. Aslıhan'ın canı da, otağın şerefi de size emanetti. Cevap ver Esma!
Onlara zehri verenleri bul. Cezalarını ver beyim. Aslıhan Hatun senden başka kimseye güvenmezdi. Bizim de senden başka sırtımızı yaslayacak kimsemiz yoktur.
Bana bak Esma. Gözlerime bak. Topla kendini. Pes etmeyeceksin. Düşün Esma. Düşün. Bu işi kim yaptı? Gözden kaçan ne var? İyice düşün, cevap ver.
Bilmiyorum beyim, bilmiyorum. Kutlu günümüzü acı kattılar. Şerbete zehir. Elleri kırılsın. Boyunları devrilsin. Ocakları sönsün.
Kırca,
Buyur beyim.
Esma Hatun'u çadırına götüresin.
Emredersin beyim. Bacım kalk hele.
Aslıhan Hatun için canım fedadır. Al canımızı bizi bir utançtan kurtar Ertuğrul Bey'im.
Bamsı,
Buyurasın beyim.
Esma'dan gözünü ayırma. Zehri veren odur.
Ne dersin beyim? O vakit neye azat ettin hatunu?
Dediğimi işittin Bamsı. Gözünü ondan ayırmayacaksın. Çadırından da. Obadan çıkarsa takip et. Bizi zehri verene götürecektir. Anladın mı beni Bamsı?
Anladım, anladım beyim. Anladım.
Haydi.